Bildiğiniz üzere geçen günlerde bölgemizde bir peri bacası yıkıldı. Elim bir olaydı. Doğanın bir sonucuydu. Bununla ilgili olarak biz sivil toplum örgütleri ve yerel yöneticiler bir araya geldik. Bir toplantı yaptık. Bu toplantıda şöyle bir sonuçlara vardık. Bildiğiniz gibi Kapadokya bölgesi coğrafi yapısı ve kültürel değerleriyle dünyanın dört bir yanından insanların ziyaret ettiği dünya tarih mirasında yer alan bir bölgemiz. Dünya mirası olan bölgemizin bu cazibesi bizlere de bir takım sorumluluklar yüklemekte. Bu sorumluluklar yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri ve her bireyin yerine getirmek zorunda olduğu sorumluluklar. Bir doğa harikası olan peri bacalarının oluşumu bildiğiniz gibi binlerce yıl alıyor. Fakat koruma ve onarım olmadığı zaman doğanın yok edici gücüne direnememekte. Binlerce yılda oluşan bu doğa ve tarih varlığı bir anda yok olabilmekte. Dediğim gibi geçtiğimiz günlerde de büyük bir peri bacası, kasabamızda, Göreme kasabasında bulunan bir peri bacası yıkıldı. Burada sevindiğimiz tek taraf can kaybının olmamasıydı. Yaşanan bu olay ilk değil, yıkılan peri bacası ve eğer koruyup kollamazsak sonra olmayacak. Sadece ülkemize ve bölgemize ait olan UNESCO tarafından da Dünya Kültür Mirası olarak kabul edilen bu peri bacalarının korunup ve gelecek kuşaklara aktarılabilmesi için biz yerel yöneticiler ve sivil toplum örgütleri üzerimize düşen görevleri yerine getirmek için neler yapabiliriz bir araya gelip konuştuk, tartıştık. Ve şöyle bir sonuca vardık toplantımızın sonucunda. Acil yapılması gereken bazı konular var ki bunlar özellikle peri bacalarının mülkiyetinin bir an önce yerel yönetimlere devredilmeli. Şu anda bildiğiniz gibi yerel yönetimler belli oranda sorumlu ama mülkiyeti yerel yönetimlerde değil. Bu acil önem taşıyan bir konu. Peri bacalarının ve kaya oyma mekanlarının döle ve statik ve projeleri ekonomik anlamda da desteklenmeli. Yani bu peri bacalarının mülkiyetini yerel yönetimlere verdiğimizde ekonomik olarak bir külfet getirecek, teknik olarak bir sorumluluk getirecek. Bunlar da merkezi hükümet tarafından desteklenmeli. Bu konuda yapılacak çalışmalar özellikle bölgemiz Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'nun da kontrolünde olduğu için bu konuda yapılacak çalışmalar Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından öncelikli olarak ele alınıp acil olarak sonuçlandırılmalı. Yani bir projeyle gidildiğinde kurul bunu öncelikli olarak ele alınıp bu projeyi sonuçlandırmalı. Sınırlar ve mücavir alanları içerisinde peri bacası yerel yönetimler teknik personel olarak da desteklenmeli. Çünkü gerçekten bu peri bacalarının korunması teknik anlamda da özellik isteyen bir konu. Peri bacaları ve kaya oyma mekanlar özel mülk içerisinde dahi olsa yerel yönetimlere koruma amaçlı müdahale yapma yetkisi verilmeli. Yani eğer bir kişi bu benim bahçemde siz ne karışıyorsunuz derse ne yapabiliriz? Bu konuda da yerel yönetimlere yetki verilmeli.
Gene bu belirttiğimiz konular, bunlar acil olarak yapılması gerekenler, yapılabilmesi için ekonomik olarak da bir külfet getirecek. Bu külfeti nasıl yapabiliriz diye değerlendirdiğimizde de yerel yönetimlerin kendi alanlarında bulunan müze ve ören yerlerindeki gelirlerinin yerel yönetimlere ayrılacak bir fonla desteklenebilir. Özellikle projeler desteklendiğinde bu projeler hızlı ve çabuk bir şekilde hayata geçirilebilir. Yine daha detaylı bir konu ama tabii hepimizin istediği bir konuda Kapadokya'ya has bir yasanın çıkarılmasını istiyoruz işin açıkçası. Yani özellikle koruma ve kollama amaçlı bu bölgeyle ilgili bir yasa çıkarsa, parlamentomuz bu konuyla ilgilenen bir yasa çıkarsa konuların daha kolay çözüleceğine inanıyoruz. Dediğim gibi biz yerel yöneticiler ve sivil toplum örgütlerinin yöneticileri bir araya geldik. Bu şekilde bir sonuca vardık. Siz de bu sonucu bizimle paylaştığınız için hepinize teşekkür ederiz.